Gün gibi ortaya koymuştur. Dink suikastinin öfkeli bir gencin gidip bir insanı vurmasından çok öte olduğu hem yukarıda belirttiğimiz hususlar hem de cinayetin siyasi yönünün aradan geçen onca yıla rağmen hiç araştırılmaması, soruşturulmaması, bunu yapmak isteyenlerin de çeşitli şekillerde engellenmesiyle bir kez daha gün yüzüne çıkmıştır. Gerçekten de ne cinayet emrini verenler, ne onların bağlı olduğu güç odakları, ne de aylarca hedef gösterilmiş bir gazeteciyi koruyamayan devletin sorumluluğu ne tartışılmış ne de adalet huzuruna çıkarılmıştır.
Faşizme karşı omuz omuza.
Yakın tarihimizdeki devrimci, sosyalist, muhalif birçok aydın insanımızın katillerinin bulunmaması, tetiği çekenler bulunsa bile bunun arkasındaki örgütlü güç ve siyasi kuvvetin asla tespit edilip cezalandırılmaması, Dink cinayetinin de diğer siyasi cinayetlerle birlikte ele alınması gerekliliğini ortaya koymaktadır. Musa Anterler'den Uğur Mumculara, Turan Dursunlar'dan Hrant Dink'e kadar düzene muhalif insanlarımızın katledilmesi bu coğrafyanın kaderi olmamalıdır. Bu coğrafya insanın, emeğin, doğanın, çocukların, kadınların özgürleşmesi ve hak ettiği yerde yaşaması için canını veren insanlar sayesinde halen bir ülke niteliğine sahiptir. Bu ülkeyi ülke yapan, onu ilerletmek, geliştirmek, özgürleştirmek ve ömrünü cezaevlerinde veya idam sehpalarında feda eden insanların ürettikleri, bıraktıkları mirastır. Bu ülkeyi sevmekten vazgeçmemizi sağlayan şey milyonlarca yoksulun, ezilenin, dışlanan kesimlerin, emekçilerin yarattığı değerdir. Ve Hrant Dink, bu ülkenin demokratik değerlerinin bir toplamı ve bu toplamın sokak ortasında yüzü koyun yere serilmesine rağmen bir türlü yok edilememesidir.
Gün gelecek.
Barış, kardeşlik, eşitlik, demokrasi, özgürlük gibi değerler bir gün herkesin ortak değeri haline gelecektir. 17 yaşındaki birine tetik çektirenlerin cezasızlık üzerine kurulu hükümranlığı bir gün elbet son bulacaktır. Ve bu son buluş sihirli bir değnek vasıtasıyla olmayacaktır. Değerli halkımız, Bu ülkede politik cinayetler egemen sınıfların çıkarlarına çomak sokulmadan aydınlatılmayacaktır. Hiçbir siyasi cinayet kamuoyunun vicdanı rahat bir şekilde yargılanmamış, cezalandırılmamıştır. Kameraların gözü önünde katledilen Diyarbakır Barosu Başkanı Tahir Elçi'nin dosyasında tüm sanıklara beraat kararı verilmiş, dava bin türlü usulsüzlük ile alelacele kapatılmıştır. Örnekleri çoğaltmak mümkündür. O yüzden toplumsal tepki ve baskı olmaksızın ne siyasi cinayetler önlenebilir ne de işlenen cinayetler aydınlatabilir. Bunu sağlamak da toplumun demokratik tepkisini birleştirerek en güçlü, en kararlı şekilde ortaya koymasıyla mümkün olabilir. Türkiye'nin halkları, emekçileri, işçileri, Hrant'ı düştüğü yerden kaldırın, kanını silin. Omuzlarından tutup kaldırın onu. Ne onu ne de diğer Hrant'ları bir daha yere düşürmeyin. Bu ülkeyi canilerin, katillerin, faşistlerin at koşturduğu bir yer olmaktan çıkarın. İnsanların sokak ortalarında infaz edildiği, ekmek almaya giden çocukların katledildiği bir ülke yerine Berkin'le Hrant'ın el ele çocuk parkına gidebildiği bir ülke yaratalım. Çünkü bundan başka bir çaremiz yok. Savaşmaktan, düşmanlıktan, vahşetten para kazanan, beslenen karanlık güçlerden kurtulmadıkça bu ülkenin çocuklarına gün yüzü ne yazık ki yok. Bu duygu ve düşünceler ışığında bir kez daha haykırıyoruz. Faşizme inat, kardeşimizsin Hrant.
Faşizme inat, kardeşimsin Hrant. Faşizme inat, kardeşimsin Hrant.
Öldüm lan.
Bu toprakların en nadide çiçeği Hrant'a buradan bir kez daha selam olsun. Biraz önce bahsettiğimiz gibi bu topraklarda Hrant'la Berkin'in beraberce bir çocuk parkında gezdiği günler için bir kez daha sesleniyoruz. Faşizme inat, yaşasın hayat.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Katil devlet hesap verecek.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet Faşizme karşı omuz omuza.